Şimdi size anlatmak istediğim, bu aracı biz karbüratörlüğe çevirdik. Bu aracı karbüratörlüğe çevirdiğimizde genelde ustalar e, ekstra olarak e, bir tane benzin pompası koyuyorlar. Artı bazı ustalar beyin iptal ediyor. Beyin iptal ediyor. Ateşlemeyi iptal ediyor. Elektronik ateşlemeyi iptal ediyor. Crank sensörünü iptal ediyor. Crank sensörümüz burada duruyor. Bazı ustalar o şekilde yapıyor. Bazı ustalar da yine aynı ateşlemeyi kullanarak e, benim yaptığım gibi ama ekstra olarak pompa koyarak araya, e, çünkü enjeksiyonlu aracın pompası çok yüksek basınçlı benzin ürettiği için e, bu basıncı düşüremiyorlar. Düşüremedikleri için karbüratörden taşma yapıyor. Ne kadar geri dönüşü olsa bile karbüratörden taşma yapıyor. Bunun önüne geçebilmek için